Bir zamanlar büyük bir orman kıyısında altın saçlı bir kız yaşarmış. Bu güneş gibi parlak saçlı kızın adı Goldilocks'muş. Öyle güzel sarı bukleleri varmış ki herkes ona hayranmış. Fakat tüm bu sevimliliğine rağmen Goldilocks bazen yaramaz bir kız olabiliyormuş. Her gün oyun oynamak için dışarı çıktığında annesi ona hep aynı şeyleri söylemek zorunda kalıyormuş.
Kızım, lütfen arka bahçede oyna. Sakın ormanın içine girme.
Ormanın derinliklerinde bir kulübede ayı ailesi yaşıyormuş. İrice bir baba ayı, orta boylu anne ayı ve küçük yavru ayı. Anne ayı her sabah erkenden kalkar ve kahvaltıda yemeleri için yulaf lapası hazırlarmış. Bir sabah küçük yavru ayı erkenden kalkmış. Yulaf lapasını yemek istemiş. Ama yulaf lapası çok sıcakmış.
Anneciğim, yulaf lapalarımız soğuyana kadar ormanda gezmeye çıkalım mı?
Anne ayı, baba ayı ve yavru ayı yulaf lapalarını masada bırakıp ormanda gezintiye çıkmışlar. Aynı sabah Goldilocks annesinin ona kahvaltı hazırlamasını beklerken arka bahçede oynuyormuş. Fakat sürekli evin bahçesinde oynamaktan sıkılmış. Ormanın derinliklerini çok merak ediyormuş.
Ormana girip biraz gezsem ne olabilir ki?
Etrafına bakınmış, kimseleri göremeyince birden ormana doğru koşmaya başlamış. Yorulunca durup çevreyi seyretmiş.
Ne güzel bir orman. Çiçekler, ağaçlar. Neden daha önce gelmedim ki sanki ormana?
Ormanın derinliklerine doğru ilerlemiş. Bu arada ayı ailesi ormanda gezerken yavru ayı bir ağacın dalında asılı duran arı kovanını görmüş.
Ne kadar büyük bir arı kovanı. İçi bal doludur şimdi onun. Babacığım, biraz bal yiyebilir miyiz?
Yavrum, o arı kovanı arılara ait. Orası onların evi.
Ev sahipleri yokken izinsiz kimsenin evine girip yiyeceklerini yiyemeyiz.
Haklısınız. Kahvaltımı yapmak için eve gidene kadar beklemem gerekecek sanırım.
Ormanda tek başına yürümeye devam eden Goldilocks ise o kadar çok yol yürümüş ki sonunda yolunu kaybetmiş. Geri dönmeye çalışmış ama dönüş yolunu bir türlü bulamamış. Hem iyice yorulmuş hem de karnı acıkmış. Yorgunluktan ağlayacakmış artık. Biraz daha yürümüş ve sonunda yol bitmiş. Karşısında ağaçların arasında ayı ailesine ait kulübeyi görmüş. Sessizce eve yaklaşmış.
Etrafında dolaşmış, kimseyi görememiş. Yavaşça kapıyı tıklatmış ama kapıyı açan olmamış. Pencereden içeri bakmış. İçeride masanın üzerinde dumanı hala tüten üç kase görmüş. Tekrar kapıya gitmiş ve bu sefer hızlıca çalmış kapıyı. Aralık olan kapı açılıvermiş. Goldilocks sevinmiş, kafasını uzatıp içeri seslenmiş.
Kimse var mı?
Cevap gelmeyince içeri girmiş. Masaya yaklaşmış. Masada biri büyük, biri orta ve biri küçük boy üç kase yulaf lapası duruyormuş. Çok aç olduğundan en büyük kasedeki yulaf lapasını yemek istemiş. Kaşığını ağzına götürdüğü anda ağzı yanmış çünkü yulaf lapası çok sıcakmış. Hemen yanındaki orta boy kaseden bir kaşık yemiş ama o da çok soğuk olduğu için onu da yemekten vazgeçmiş.
Bu da çok soğuk.
Üçüncü ve en küçük kaseye kaşığını daldırmış.
Hmm, bu ne çok sıcak ne de çok soğuk. Bu ılık yulaf lapası tam bana göre.
En küçük kasedeki ılık yulaf lapasının hepsini yemiş bitirmiş. Kahvaltısını bitirip karnı doyunca şöminenin yanında üç sandalye görmüş. Yorgun olduğu için biraz oturmak istemiş. Üç tane sandalyeden biri büyük, biri orta ve diğeri de küçükmüş. İlk olarak büyük sandalyeye oturmayı denemiş ama üstüne bile çıkmayı başaramamış. Orta boy sandalyeyi denemiş ama bu sandalye de çok sertmiş, rahat edememiş. Sonunda üçüncü küçük olan sandalyeye oturmuş. Bu sandalye çok yumuşakmış. Tam istediği gibi rahat ve boyuna uygunmuş. Ama o da ne? Çatır diye bir sesle kırılıvermiş sandalye. Goldilocks kendini yerde bulmuş. Ne yapacağını bilememiş. Yandaki odaya girmiş. Burada da üç tane yatak varmış. Biri büyük, biri orta ve diğeri de küçük olan üç yatak. Büyük olan yatağı denemiş önce. Ama bu yatak çok sertmiş ve boyuna göre çok büyükmüş. İkinci yataksa boyundan biraz büyükmüş ama onun için fazla yumuşakmış. Üçüncü yatağa yatmış. Bu yatak hem boyuna tam gelmiş hem de oldukça rahatmış. Hatta öyle rahatmış ki Goldilocks yatağa uzandığı gibi uyuyuvermiş. Goldilocks uykudayken ev sahipleri ayı ailesi eve geri dönmüş. Baba ayı ormandan şömine için çalı çırpı, anne ayı ise taze böğürtlenler toplamış. Yavru ayıcık da bir an önce eve girip yulaf lapasını yemek istiyormuş. Eve geldiklerinde hepsi çok aç olduğu için masaya oturmuşlar.
Baba ayı kasesine bir bakmış ve homurdanarak
Biri benim yulaf lapamın tadına bakmış.
demiş. Anne ayı da kasesine bakmış.
Biri benim de kasemden tatmış.
Yavru ayıcık kasesine bakmış ve ağlamaya başlamış.
Biri benim de yulaf lapamın tadına bakmış. Hatta tadına bakmakla kalmamış, hepsini bitirmiş.
Masadan kalkıp etrafa bakınmaya başlamışlar. Baba ayı şöminenin yanındaki büyük sandalyesini fark etmiş.
Biri benim sandalyeme oturmuş. Baksanıza yeri değişmiş.
Anne ayı da kızgın bir ses tonuyla söylenmiş.
Biri benim de sandalyeme oturmuş.
Yavru ayıcık bu sefer hıçkırarak ağlamaya başlamış.
Biri benim de sandalyeme oturmuş. Hatta oturmakla kalmamış, sandalyemi kırmış.
Ayı ailesi merakla yatak odasına gitmişler.
Biri benim yatağıma uzanmış. Baksanıza yatak bozulmuş.
Biri benim de yatağıma yatmış. Biri benim de yatağıma yatmış. Ve hatta hala biri benim yatağımda yatıyor. <laughs>
Baba ayıcık yavru ayıcığın yatağının yanına gelmiş. Gerçekten de yatağın içinde birinin yattığını görmüş. Yavaşça örtüyü kaldırmış. Yatağın içinde uyuyan minik kız çocuğunu görünce çok şaşırmışlar.
Bizim kulübemizde ne işi var ki bu küçük insanın?
Söyleyin bu kıza, kalksın hemen yatağımdan.
Yavru ayının ağlamasıyla irkilerek uyanan Goldilocks, karşısında üç tane ayı görünce çok korkmuş. Hemen yataktan fırladığı gibi dışarı koşmuş. Kulübeden çıkmış ve arkasına bakmadan koşmaya devam etmiş. Koşmaktan nefessiz kalmış ama durmamış. Ne yöne gideceğini de bilmiyormuş üstelik. Tam bu sırada karşıdan gelen anne ve babasını görmüş. Anne ve babası Goldilocks'u merak edip onu aramaya çıkmışlar. Goldilocks anne babasını görünce çok sevinmiş, koşup hemen annesine sarılmış.
Anne, anneciğim.
Kızım çok merak ettik seni. İyi misin?
Bir daha sizin sözünüzden çıkmayacağım anneciğim. Sizden habersiz hiçbir yere gitmeyeceğim.
Goldilocks anne ve babasına sımsıkı sarılmış. O günden sonra söz verdiği gibi anne ve babasından izinsiz hiçbir şey yapmamış. Uslu ve sevimli bir kız olmuş.
Bir zamanlar ormanın kıyısında eski küçük bir evde yaşlı bir karı koca yaşarmış. Yaşlı çift mutlu ve sakin bir hayat sürdürüyormuş. Onları üzen tek şey bir çocukları olmamasıymış. Bir gün yaşlı kadın mutfakta kurabiye hamuru hazırlarken kocası içeri girmiş.
Karıcığım, bugün ne pişiriyorsun bakalım?
Bugün zencefilli kurabiye adam yapacağım kocacığım.
Yaşlı kadın hamuru yoğurduktan sonra onu bir adam şeklinde kesmiş. Sonra da fırına vermiş. Kadın mutfakta oturmuş ve kurabiye adamın pişmesini beklemiş. Mis gibi kurabiye kokusu mutfağı kaplayınca kadın eldivenlerini takmış, fırının kapağını açıp pişmiş kurabiyeyi fırından çıkarmış. Şimdi sıra onu süslemeye gelmiş. Bu küçük adama kuru üzümden iki tane göz, şekerden minik bir burun takmış. Sonra pasta kremasıyla saçlarını ve giysisini çizmiş. Son olarak vişneden düğmeler yapmış giysisini. Eserine şöyle bir bakmış yaşlı kadın.
Zencefilli kurabiye adamım çok güzel oldu. Ama sanki bir şey eksik.
Yaşlı kadın kurabiye adama tekrar bakmış ve...
Ah, ağzı. Evet, ağzını unutmuşum.
Kadın kremayla zencefilli kurabiye adama bir de ağız çizmiş.
Evet, şimdi tam bir kurabiye adam oldun işte.
Bu sırada hiç beklemediği bir şey olmuş.
Teşekkür ederim.
Ama nasıl olur? Sen konuşuyorsun.
Kurabiye adam aniden ayağa dikilmiş ve koşmaya başlamış.
Evet, aynı zamanda koşabiliyorum da.
Zencefilli kurabiye adam mutfak tezgahından sandalyeye, oradan da yere atlayarak hızla bahçeye açılan mutfak kapısına doğru koşmaya başlamış.
Geri gel! Geri gel!
Diye bağırmış arkasından yaşlı kadın. Kurabiye adam bir yandan koşuyor, bir yandan da konuşuyormuş.
Koş bakalım. Koşabileceğin kadar hızlı koş. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Yaşlı kadın zencefilli kurabiye adamın peşinden bahçeye çıkıp koşmaya başlamış. Pencereden karısının koştuğunu gören yaşlı adam seslenmiş.
Hey, ne oldu? Nereye koşuyorsun?
Yaşlı kadın koşarken kocasına cevap vermiş.
Kurabiye adamım kaçtı, onu yakalamaya çalışıyorum.
Yaşlı adam şaşkınlıktan öylece kala kalmış. Yaşlı kadın koşmuş ama zencefilli kurabiye adam o kadar hızlıymış ki ona yetişmesi imkansızmış. Çok geçmeden zencefilli kurabiye adam bir çiftliğe gelmiş. Çiftlikte otlayan bir inek onu fark etmiş.
Ne kadar da güzel bir kurabiye. Onu yakalayıp yemeliyim.
İnek zencefilli kurabiye adamın arkasından koşmaya başlamış.
Dur, kaçma, seni yakalayacağım.
Koş bakalım. Koşabileceğin kadar hızlı koş. Yaşlı bir kadın beni yakalamaya çalışıyor ama kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Yaşlı kadın önde, inek arkada zencefilli kurabiye adamın peşinden koşuyorlarmış. Zencefilli kurabiye adam çiftlikte koşarken bu kez de bir domuz onu fark etmiş.
Kurabiye adam tam da ağzıma layık. Dur kaçma, seni yakalayacağım.
Kurabiye adam koşarken domuza da cevap vermiş.
Koş bakalım. Koşabileceğin kadar hızlı koş. Yaşlı bir kadın ve bir inek beni yakalamaya çalışıyor zaten. Ama kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Önde kurabiye adam, arkasında yaşlı kadın, inek ve domuz koşturmaya devam ederken çiftliğin çıkışında yiyecek aranan bir tavuk kurabiye adamı fark etmiş.
İşte tam da aradığım öğle yemeği.
Tavuk da takılmış peşlerine.
İstediğin kadar koş kurabiye adam. Seni yakalayacağım.
Koş bakalım. Koşabileceğin kadar hızlı koş. Yaşlı bir kadın, bir inek ve bir domuz beni yakalayamadı. Sen de yakalayamazsın. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Kurabiye adam önde, yaşlı kadın, inek, domuz ve tavuk arkada koşturmaya devam etmişler. Zencefilli kurabiye adam arkasındakilerle arayı giderek açıyormuş. Kurabiye adam artık çok mutluymuş. Kendisiyle gurur duyuyormuş.
Ben dünyadaki en akıllı ve en hızlı kurabiye adamım. Evet, işte o benim. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Zencefilli kurabiye adam koşarken başını kaldırdığında yolunun hızla akmakta olan bir nehirle kesilmiş olduğunu fark etmiş. Aniden durmuş. Çünkü suya girerse eriyip yok olabilirmiş.
Aa, a, oo, şimdi ne olacak?
Yaşlı kadın, inek, domuz ve tavuk giderek ona yaklaşıyorlarmış. Tam o sırada bir ağacın arkasından kurnaz bir tilki çıkmış.
Ben yüzme biliyorum. İstersen seni karşıya geçirebilirim.
Kurabiye adam bir an düşünmüş.
Ya beni yersen?
Endişelenmene gerek yok. Seni yemek istemiyorum. Yalnızca yardım etmek istiyorum.
Kurabiye adam kurnaz tilkiye güvenmiş ve kuyruğunu atlayıp sıkıca tutunmuş. Tilki nehre girmiş ve yüzmeye başlamış. Bu sırada kıyıya koşan yaşlı kadın, inek, domuz ve tavuk tilkinin üstünde nehrin karşı kıyısına yüzen kurabiye adamı görmüşler. Artık onu yakalamaları imkansızmış. Çaresiz zencefilli kurabiye adamın arkasından baka kalmışlar. Nehir iyice derinleşmeye ve sular yükselmeye başlamış.
Tilki kardeş, kuyruğunu yukarı kaldır. Neredeyse ıslanacağım.
İstersen sırtıma çık. Daha güvende olursun.
Kurabiye adam tilkinin sırtına çıkmış. Bir süre öyle yüzmüşler ama nehir derinleştikçe tilkinin sırtı da suya batıp batıp çıkıyormuş.
Islanmandan korkuyorum. İstersen kafamın üstüne çık. Orası daha yüksek.
Kurabiye adam tilkinin kafasına tırmanmış. Tilki planını uygulamaya devam etmiş. Kafasını iyice suya gömmüş.
Sular çok yükseldi. İstersen burnuma çık. Orası daha da yüksek.
Kurabiye adam tilkinin burnuna tırmanmış. Tam kıyıya varmışlar ki tilki burnundaki kurabiye adamı havaya atıp ağzını kocaman açmış. Kurabiye adam ağzına düşecek, tilki de onu lüp diye yutacakmış. Ama öyle olmamış. Kurabiye adam havadayken tam üstlerinde uçmakta olan bir karga kurabiye adamı gagasıyla yakalayıvermiş. Ağzı açık bekleyen tilki öylece baka kalmış. Kurabiye adam karganın biraz uzaklaşmasını beklemiş ve sormuş.
Kargalar zencefilli kurabiye yer mi?
Yer.
Karga cevap vermek için ağzını açtığı anda kurabiye adam karganın ağzından yere düşmüş ve hızla koşmaya başlamış.
Koş bakalım. Koşabileceğin kadar hızlı koş. Yaşlı bir kadın, bir inek, bir domuz, bir tilki ve bir karga beni yakalayamadı. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Zencefilli kurabiye adam hiç durmadan koşmaya devam etmiş. Eğer bir gün yanınızdan koşarak geçen bir zencefilli kurabiye adam görürseniz sakın onu yakalamaya çalışmayın. Çünkü o zencefilli kurabiye adam. Ve hiç kimse onu yakalayamaz.